Kıymetli ebeveynler, bugün ne yazık ki okul çağı çocuklarımızda görülen iki büyük sorunla karşı karşıyayız ve bu sorun hızla toplumsal bir çöküşe dönüşmekte. Peki nedir bu iki sorun? Bir, okul çağı çocuklarımızın öğrenme yetilerini kaybetmiş olmaları. Yani dikkatlerini, odaklarını kaybetmişler. Artık bir sorun üzerinde veya bir konu üzerinde soyut düşüncelerini kullanarak derinlemesine düşünemiyorlar. İkincisi ise okul koridorlarında, sokakta ve hayatın birçok alanında maalesef gittikçe dozu artan ve salgına dönüşen adeta bir akran zorbalığı var. Bu iki sorunun kaynağına baktığımızda ise çağımızın en büyük pedagojik problemi olan şu gerçekle karşılaşıyoruz. Ebeveynlik rolünün artık dijital araçlarla paylaşılıyor oluşu. Bu ne demek? Maalesef ebeveynler çocuklarına ayıracak yeterli zaman ve tahammüllerinin olmadığını düşünerek bu boşluğu bu araçlarla kapatmaya çalışıyorlar. Ve ister istemez ebeveynlik rolünü bu araçlara devretmiş oluyorlar. Yani çocuğunun ruhsal, bilişsel ve duysal gelişimine doğrudan kendileri değil de bilgisayar, tablet ve telefon gibi araçlardaki içerikler tarafından belirleniyor. Bu da neye yol açıyor peki? Çocuğun erken yaşta şiddet, cinsel ve korku içeriğine maruz kalması. Bu konuyla ilgili yapılmış olan bilimsel araştırmalara baktığımızda ortaya çıkan sonuçlar gerçekten can yakıcı durumlar. Peki ne bunlar? Bir, öncelikle çocukların beyinleri yapısal gelişimini tamamlamadığı için beyinlerinde kalıcı hasara yol açıyor. Bu kalıcı hasarların beyinde dil gelişimi, hafıza, düşünme, öğrenme mekanizmaları ve kişilik gelişimi üzerinde kalıcı sorunlara yol açtığı gözlemlenmiş. En önemlisi de bireyin artık beyninin oluşan hasarlardan dolayı bazı duyguları hissedememesinden dolayı empati yitimine yol açmış olması. Görmüş olduğumuz bu acımasız görüntülerin temelinde aslında bireylerin empati duygusunu yitirmiş olması. Artık ebeveynlerin bir karar vermesi lazım. Ya çocuklarını dijital bağımlılığın pençesinde bir yok oluşa sürükleyecekler ya da ebeveynlik rolünü tekrar ele alacaklar.